Evet arkadaşlar, yufkaları kırıyor annem. Böyle yufka kırma. Çok ince yapma anne.
Bu ben çılbır yiyeceğim. Tavuğunu yemiyormuş.
Hmm.
Şunları
Çılbırımızı kırıyoruz böyle. Evde kolay ıslama tarifi. Tirit tirit. Buyurun tiridine tiridine bandık.
suyuna çorba yapma. Sarma çorbası yarın.
Evet arkadaşlar, annem şimdi suyunu döküyor. Oo, sapsarı suyunu döküyor. Şafak Hanım döktü, yaptı yapacağını. Güzel oldu anne. Isla ısla. Yağından dökünce tansiyonlar bu gece tavan yapar. Yarın acile boylarız ya da geceleyin. Allah korusun. Maşallah. Abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi, paylaşmayı sakın ihmal etmeyin değerli dostlar. Bu e, Zonguldak Çaycuma'nın çılbırı. Yumurtalı değil bu. Bu kuru yufkanın ıslama, bazı yer tirit. Böyle renklendi. Yeter anne, yeter yeter. Çekem de.
Yağlı ne?
Şey, çeken annem sen boş.
Yağlı.
Aha boş. Bakalım. Bizim işlerimiz böyle. Kolay gelsin bize.
Üstüne bir şey örtelim var tamam.
Örtü bana. Burada arttı. Kemikler burada kaldı. Orada bakalım. Afiyet olsun değerli dostlar.
Patates koy.